84'te memuriyete başladım ama Ege Üniversitesi'nde başladım. 86'da da buraya lisansüstü eğitim için geldim. Yani bu tabii ailenin dikkatiyle alakalı. Benim de kendi torunlarım var. Şimdi
Yazamıyorlar. Yani bir türlü o yazma şey. Çünkü artık okul öncesi
bunu mesela şu düzle, bu el yazısıyla de o ilk dönemin okullarında birinci dönemde çocuklara yazı yazmayı öğretmeye çalışıyoruz. Zorluyoruz yani. Anladığım kadarıyla aslında yazma işi bitmiyor. Sadece yazmanın araçları değişiyor. Yazının icat edildiği zamandan beri gerek taşları yontarak, gerek çamura işaretler koyarak, gerek kamış kalemle, gerek kuş tüyüyle insanlar yazıyorlar. Sonra biraz daha bu teknolojik bir şekil almaya başladı. Daktilolar çıktı. Yakın bir zamanda da daktilodan klavyeye geçtik. Aslında gençler yazıyorlar, hepimiz yazıyoruz ama farklı bir araç kullanıyoruz. Kanaatimce bu aracın niteliği bizim yazma ve dil yeterliliklerimizi etkiliyor mu? Esas üzerine düşünmesi gereken bu. Nörolinguistik alanında yapılan çalışmalar kalem ile yazmanın öğrenme süreçlerinde son derece faydalı ve etkili olduğunu ortaya koyuyor. Yani okul öncesinden ilk öğretim, orta öğretim süreçlerinde bunun oldukça faydalı sonuçlar verdiğini bazı çalışmalarda okuyabiliyoruz. Hatta ileri yaşlarda yine yazma faaliyetinin, kalemle yazma faaliyetinin, düşünerek yazma faaliyetinin yaşlılıktaki kimi sorunları da çözümlemede faydalı olduğu ortaya konulmuştur diyebiliriz. Ama günümüz gençliğinin daha çok bu dijital mecralarda yazma faaliyeti, yani işte metroda gördüğümüz elinde bir cep telefonu tıkır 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 bir şeyler yazan bir delikanlının dil becerilerine bunun etkisi ne oluyor diye düşünürsek, bunun biraz daraltıcı bir etkisi var. Yani öyle bir aşamada ki insanlar önce sözlü kültürdeydi, sonra yazılı kültüre geçtiler umumiyetle büyük kültürler, işte Türk kültürü gibi, Avrupa'daki birçok kültürler falan. Yazarak kültür biriktirme ve düşünce ilerletme yoluna, aşamasına geçtik. Şimdi tekrar ikisinin arasında bir yere dönüyoruz. Yazı yazma faaliyetiyle doğrudan ilgilenmeyen, sürekli ilgilenmeyen, düzenli olarak ilgilenmeyen kişi dilin imkanlarını kullanma becerisini köreltiyor. Yani zayıflatıyor. Meşhur Fransız düşünür Alain der ki, dağınık düşüncelere çeki düzen vermenin en iyi yolu onları yazmaktır.
Yazma faaliyeti sizi dilin imkanlarını daha çok, çok kullanmaya, daha etkili kullanmaya, o metaforlar dünyasından anlamlar dünyasında kendinize geniş bir alan oluşturma imkanı sağlıyor. Bunu kullanmadığınız zaman ne oluyor? Beyninizdeki o kabiliyetler yavaş yavaş dumura uğruyor, azalıyor, sönüyor, sönümleniyor ve siz ancak gündelik iletişimleri, günübirlik kavgaları, günübirlik sevgileri, günübirlik ihtiyaçları karşılayacak kadar dil imkanına sahip oluyorsunuz. Bu yeterli diyorsa bir birey elbette onun için yeterlidir. Bu işte konuşma safhası, sözlü iletim safhası gibi bir şey olur. Bununla yüksek kültür, yüksek edebiyat, yüksek bilim yapamazsınız. Bunu geliştirebilmek için daha çok yazmanız gerekir. Türkiye'de yani biz yeni alfabeye geçtikten sonra ilk dönemler hariç yazımızın hiçbir zaman çok güzel olduğu söylenemez. Yani biz öğretim sistemimizde gençlere, ben de dahil olmak üzere güzel yazıyı, el yazısını öğretemiyoruz. Bir ara Milli Eğitim Bakanlığı bunu denedi. Çok iyi bir şeydi. Ancak buna hazırlıksız olan öğretmenler, öğrencilerinin, çocuklarının ödevini yapmaya hevesli ebeveynler bu işin zorluğunu yüklendiği için şikayetler arttı arttı ve sanırım bu metottan vazgeçildi. Şimdi karşımıza gelen yazılar hepsi birbirinden farklı, eğri büğrü ve asla imla kurallarına uymayan, muhtemelen bunları bilmeyen bir kuşakla karşı karşıyayız. Dil dört temel beceriden oluşur. Bunu bütün dilciler, bütün öğretmenler bilirler. Okuma, yazma, konuşma ve dinleme. Bunların hepsini doğru yapabilmek için uygun pratikler yapılması lazım. Yazı yazmayı bir ara yapıldığı gibi yine el yazısıyla mutlaka öğretmeliyiz ve bunda ısrarcı olmalıyız. İkincisi konuşma. Bir genç her aşamada bir topluluğun önünde duygu ve düşüncelerini doğru Türkçe ile ifade etmeyi, anlatmayı, aktarmayı küçük antrenmanlarla, idmanlarla mutlaka öğrenmeli. Onun ileride siyasetçi, bilim adamı, kültür insanı olacağını düşünürsek Türkçeyi en geniş imkanlarıyla konuşmak, yazmak ve konuşmakla mümkün olacak.